Bilinç Bahçesi'ne hoş geldin. Ben Naz. Bugün seni tarihin en tartışmalı ama en doğru okunduğunda kendini korumayı, sınır koymayı ve güçlenmeyi öğreten bir düşünürün iç dünyasına götürmek istiyorum. NiccoloMachiavelli. Ama merak etme, bu sohbet Machiavelli'nin hiç bilmediğin yanını gösterecek. Zalimlikle değil, gerçeklikle, öz saygıyla, kendini korumanın erdemiyle ilgili bir sohbet olacak. Başlamadan önce bugün burada olmanın bir nedeni var. Belki hayatında çok fazla iyi niyet gösterdin. Belki çok fazla sustun. Belki çok fazla anlayış gösterdin. Belki çok fazla fedakar oldun. Ve belki içinden yükselen o derin ses sana şöyle söylüyor: Artık sınır koyma zamanı geldi. Hadi şimdi ağır ağır, acele etmeden, seni yormadan, merakını canlı tutarak ilerleyelim. Neden bazı insanlar çok iyi oldukları için kaybeder? Machiavelli'nin öğretileri genellikle yanlış anlaşılır. Onu zalimlikle, acımasızlıkla, hatta kötülükle ilişkilendirirler. Oysa Machiavelli hiçbir yerde zalim ol demez. Söylediği şey çok daha derindir. İyiliği doğru yerde doğru kişiye yap. Kötü insanların arasında fazla iyi olmak seni yok eder. Bu söz acımasızlığa çağrı değil. Bu söz kendini korumayı bilmeyene dünyanın merhamet etmeyeceğini anlatır. Hayatında hiç böyle bir şey yaşadın mı? Birine çok güvendin, çok iyi niyet gösterdin, emek verdin. Ama sonunda o kişi seni yordu, tüketti, yokmuş gibi bıraktı. Ve sen düşündün, ben iyi bir insanım ama neden hep ben kaybediyorum? İşte tam burada Machiavelli'nin felsefesi sahneye çıkar. O der ki, herkes seni sevmek zorunda değil ama herkes sınırlarını bilmek zorunda. Bu cümle her ilişkiye, her arkadaşlığa, her iş ortamına, hatta kendinle olan bağına bile uygulanabilir. Bir düşün, sınır koymadığın için bugün hayatında hangi sorunlar var? Sence hayatında en çok nerede fazla iyi olduğun için zarar gördün? İstersen yorumlara yazabilirsin. Şimdi sohbetimizin derin kısmına yavaşça geçelim. Machiavelli'nin acımasız ol diye çevrilen gizli öğüdü. Gelelim en çok merak edilen yere. Machiavelli'nin fikirleri içinde en çok çarpıtılan kısım şudur: Acımasız ol.
Aslında Machiavelli hiçbir zaman acımasız ol demez. Dediği şey gerektiğinde kararlı ol. Tereddüt merhametten daha tehlikelidir. Bir liderin kararsız kalmasının toplumu kaosa sürüklediğini söyler. Bir insanın kararsız kalması ise kendi iç dünyasını kaosa sürükler. Machiavelli'ye göre sürekli affetmek seni saygısızlığa açık hale getirir. Sürekli iyi olmak kötü niyetlileri cesaretlendirir. Sürekli fedakar olmak seni kendi hayatının dışına iter. Sürekli sabretmek yanlış insanlara güç verir. Bu nedenle der ki seni zayıf gösteren merhamet, merhamet değildir. Büyüyen kötülüğü zamanında durdurmak ise gerçek merhamettir. Buradaki acımasızlık kelimesi aslında yanlıştır. Machiavelli'nin anlatmak istediği şey gerektiğinde dur demeyi bil. Gerektiğinde kapıyı kapat, gerektiğinde yalnız yürümekten korkma. Çünkü sınır koymayan insan kendini sevmez, kendini savunamaz, kendini var edemez. Sonunda kendine bile yabancılaşır ve Machiavelli'ye göre insanın kendine karşı acımasız olması, başkalarına acımasız olmasından çok daha büyük bir yanlıştır. İnsan ilişkilerinde neden sertlik bazen şefkattir? Bir düşün, bir dosta, bir partnere, bir aile üyesine bile bazen hayır demek uzun vadede aslında bir iyiliktir. Machiavelli der ki, bir lider kötü insanların kaos yaratmasına izin verirse bu liderin merhameti değil, halkın trajedisidir. Günümüze uyarlarsak, sen sınır koymadıkça hayatındaki sorunlu insanlar büyür. Sen dur demedikçe sana yük olan davranışlar artar. Sen ses çıkarmadıkça sana saygısızlık derinleşir. Bu yüzden Machiavelli'nin öğüdü şudur. Bir sorun küçükken çöz. Büyüdüğü zaman artık çözemezsin. Birine defalarca sabretmek, defalarca affetmek, defalarca iyi niyet göstermek Machiavelli'ye göre zayıflık değil, kötü niyetler için bir fırsattır. İnsanlar merhametini istismar ederek seni köleleştirebilir. Belki hayatında tam da böyle biri oldu. Belki bugün hala var. Belki çıkarmaya korktuğun, uzaklaşmaya çekindiğin insanlar. Machiavelli'nin burada söylediği şudur. Sertlik bazen şefkattir. Çünkü kendini koruyarak var olabilirsin. Güçlü insan olmak ne demek? Machiavelli'ye göre güçlü insan, insanlara değil, ilkelere güvenir.
Sözleriyle değil, eylemleriyle sınır koyar. Sevgi için değil, saygı için yaşar. Kendinden vazgeçmez, kaybetmekten korkmaz. Gerektiğinde keskin bir dur der. Ve çok kritik bir şey söyler. Sevilmek güzeldir ama saygı duyulmak hayatta kalmandır. Hayatında kaç kez birinin seni sevmesini beklerken öz saygını kaybettin? Kaç kez bir ilişkiyi yürütmek uğruna kendinden gittin? Kaç kez birinin hoşuna gittin diye kendi isteklerini erteledin? İşte Machiavelli'nin verdiği cevap: sevilmek için kendini yok etme, sevgi için kendini feda etme, barış için kendini küçültme, sessizlik adına kendini susturma. Çünkü en büyük yanlış kendine karşı acımasız olmaktır. Sence bugün en çok hangi alanda kendine karşı acımasızlık yapıyorsun? Kendini dinlemediğinde içinden ne çıkıyor? Machiavelli için acımasızlık ahlaksızlık değildir. O insanın dünyayı olduğu gibi görme cesaretidir. Çünkü Machiavelli'ye göre dünya iyi niyetle değil gerçeklikle işler. İnsan sürekli merhametli olmaya çalıştığında gerçeği inkar eder. Gerçeği inkar eden ise erdemli değil savunmasızdır. Bu yüzden Machiavelli der ki, iyilik sınırla birleşmediğinde erdem olmaktan çıkar. Acımasız ol demek kalbini taşlaştırmak değil, iradeni çelikleştirmektir. Zulmetmek değil, kararsızlığa son vermektir. Çünkü geciken merhamet kaos doğurur ve kaos masumları incitir. Machiavelli'nin sertliği kötülüğe övgü değildir. İnsanın kendini ve düzenini koruma zorunluluğunun kabulüdür. Gerçek erdem bazen herkesin alkışladığı iyilikte değil, kimsenin hoşuna gitmeyen kararlarda saklıdır. Ve belki de asıl mesele şudur: İnsan başkalarına karşı değil, kendine karşı ne kadar kararlı ve dürüst olabiliyor. Machiavelli'ye göre en tehlikeli yanılgı dünyanın adil olduğu inancıdır. Çünkü insan dünyayı olması gerektiği gibi hayal ettiğinde olduğu haliyle yüzleşemez. Acımasız ol derken insanı merhametten koparmayı değil, hayalden uyandırmayı amaçlar. Zira hayale yaslanan iyilik gerçekle karşılaştığında kırılır. Kırılan iyilik ise ya kine dönüşür ya da sessiz bir yenilgiye Machiavelli'nin felsefesinde sertlik, duygusuzluk değil, yanılsamayı terk etme cesaretidir. Klasik ahlak, erdemi yumuşaklıkla eş tutar. Machiavelli ise bu bağı koparır. Ona göre erdem herkesin sevdiği yolu seçme değil, sonuçları üstlenme cesaretidir. Bir karar başkalarını rahatsız ediyorsa ama düzeni koruyorsa, Machiavelli'ye göre bu karar ahlaksız değil, zorunludur. Çünkü bazen iyilik yapılması gerekenleri yapmamaktır. Ve bazen merhamet geri çekilmeyi bilmektir. Machiavelli'nin en sessiz uyarısı şudur: İnsan çoğu zaman başkalarına değil kendine acımasızdır. Susarak, katlanarak, olması gerekenlerin azını kabul ederek dışarıya gösterilen merhamet içeride birikmiş bir ihmalin sonucudur. Ve bu ihmal insanın gücünü içten içe çürütür. Machiavelli'nin sertliği burada anlam kazanır. İnsan önce kendini korumalıdır. Çünkü kendini koruyamayan kimseyi gerçekten koruyamaz. Machiavelli'nin modern hayata uyarlanmış 7 öğüdü. Şimdi sana Machiavelli'nin felsefesinden çıkarılmış, bugünün dünyasına uyarlanabilir 7 net prensip vereceğim. 1. İnsanların niyetlerini izledikleri yoldan anla. Machiavelli der ki, insanlar sözleriyle değil, eylemleriyle gerçektir. 2. Herkese iyi olmaya çalışma, doğru kişilere iyi ol. Çünkü yanlış kişi iyiliğini borç değil fırsat olarak görür. 3. Kendine karşı dürüst ol, başkalarını memnun etmek için kendinden vazgeçme. 4. Gerektiğinde sert ol. Bu acımasızlık değil, öz saygıdır. 5. Kararsız kalma. Kararsızlık en büyük düşmandır. 6. Bir kapıyı kapatman gerekiyorsa kapat. Geçmişin hatırına kendini feda etme. 7. Saygı duyulan biri olmayı hedefle. Sevilmek zaten gelir. Bu öğretileri hayatına nasıl dahil edebilirsin? Machiavelli'nin öğütlerini uygulamak için kötü ya da zalim biri olmaya gerek yok. Tek gerçek şey kendini seçmek. Bu kadar. Birine hayır dediğinde kötü olmazsın. Birine sınır koyduğunda bencil olmazsın. Bir ilişkiden çekildiğinde kaçmış olmazsın. Sessiz kalman gereken yerde konuştuğunda problem çıkaran olmazsın. Aksine kendini seçtiğin için öz saygını korursun. Öz saygını koruduğun için hayatın düzene girer. Hayatın düzene girdiği için çevren dönüşür.
Bilinç bahçesine bugün bir tohum ektin. Bu tohum daha güçlü bir ben, daha net sınır, daha güçlü bir öz saygı, daha berrak ilişkiler, daha sağlam bir duruş yetiştirecek bir tohum. Bugün şunu fark etmiş olabilirsin. Sertlik, kararlılık, sınır koymak, ben bunu istemiyorum demek kötü değildir. Asıl kötü olan sessiz kalarak kendini kaybetmendir. Machiavelli'yi gerçek anlamıyla okuduğunda şunu anlarsın. Acımasızlık değil, kendini koruma öğretir. Zalimlik değil, kararlılık öğretir. Kötülük değil, netlik öğretir. Bugün seni durduran şey ne olursa olsun, ilişkilerinde, işinde, ailende, evinde, kendi iç sesinde hangi kapılar gıcırdıyorsa unutma. Sen seçtiğin anda dünya sana ayak uydurur. Sen sınır koyduğun anda hayatın toparlanır. Sen kendini koruduğun anda düzen başlar. Bu sohbeti kapatırken sana son bir cümle bırakmak istiyorum. Belki bugün aradığın tam da bu cümledir. Hayat kimseye acımasız davran demiyor. Ama kendine karşı acımasız olma. Sınırlarını koru. Kendini seç. Çünkü sen kendini seçtiğinde güç başlar. Ben Naz. Bilinç Bahçesi'ne geldiğin için teşekkür ederim. Bu bahçede her tohum bir dönüşüm. Ve sen bugün büyük bir tohum ektin. Eğer bu sohbet hoşuna gittiyse videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki yolculukta görüşmek dileğiyle. Kendine karşı nazik ol, sevgiyle kal.